Yemeği olan Desti kebabı ikramı ve desti kebabının nasıl yapıldığını tarif edeceğiz sizlere burada. on yedinci Uluslararası Sürmeli Kültür, Sanat ve Sosyal Etkinliklerinin üçüncü günü kapsamında bugün Cumhuriyet Meydanı'nda biraz da Kemal Yurtnaç Beyefendi alanımıza teşrif etmiştir, arz ederim.
Baş koymuşum Türkiye'nin yolu. Ölürüm Türkiyem, hey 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 hey.
Bugün güzel bir etkinlik yapılıyor efendim. Ee, neler söylersiniz?
Evet.
Siz de katıldınız, teşrif ettiniz.
Yozgat Belediye'miz tarafından düzen on yedincisi düzenlenen bu kültür sanat etkinliklerinde bugün de testi kebabı yapılıyor.
Efendim Ayşenur isminde bir kız, kız çocuğu kaybolmuştu. Ayşenur eğer sesimizi duyuyorsa, buralardaysa annesi ses aracının hemen yanında buraya gelebilir.
Lokantalarımız yarışıyor. Bunları Yozgat'a tanıtmanın ziyade Yozgatlar zaten biliyor. Yozgat'ın dışına bunu tanıtacağız. Ama inşallah önümüzdeki yıllarda bu etkinlikleri öyle büyüteceğiz ki Yozgat dışından millet testi yemeye buraya gelecek. Bizim de amacımız burada şimdi bunları tadına bakacağız ve e, halkımıza bunları tattıracağız. Belediyemiz de bu yaptığı çalışmalardan dolayı, tanıtım açısından yaptığı çalışmalardan dolayı tebrik ediyorum.
Şehirlerin bir takım değerleri var, bir takım özellikleri var. Her vesileyle şehirlerin bu özelliklerini, kültürel özelliklerini yaşatmak lazım. Bu noktada tabii ki yemek kültürü de şehirlerin önemli özelliklerinden birisi. Bu manada Yozgat'a baktığımız zaman da bazı yemeklerin Türkiye'nin diğer illerinden daha fazla bir şekilde öne çıktığını görüyoruz. İşte arabaşımız gibi, tandır kebabımız gibi ve testi kebabımız gibi. Özellikle de testi kebabı hiçbir yerde yapılmayan, Yozgat'tan başka bir yerde yapılmayan bir e, Güzel bir yemeğimiz. Biz bunu değişik vesilelerle tabii ki tanıtmak istiyoruz. Hem Yozgat'ta yaygınlaştırmak hem de Türkiye genelinde tanıtmak istiyoruz. Bu tanıtımı mutlaka Yozgat'a artı değer olacaktır. Katma değeri olacaktır. Yozgat'a bir katma değer olarak e, dönecektir. E, genelde de bunu e, sürmeli etkinlikleri kapsamında yapıyoruz. Kültür, sanat ve sosyal etkinlikleri kapsamında. Önceki yıllarda bunu yarışma olarak yapıyorduk daha önceki yıllarda. Ama bu sene yarışma olarak değil de e, bir sunum olarak yapmayı düşündük. Lokantacılar Odası'yla yaptığımız görüşmeler neticesinde bütün lokantalarımızın aşçıları testilerini hazırladılar. Ama yarışma yapmak istemedik. Burada hazırladığımız testileri Yozgatlı hemşerilerimize biraz sonra tattıracağız, sunacağız ve onların aracılığıyla da bütün Türkiye'ye aslında sunmuş olacağız.
Yozgat'ta Sürmeli Festivali etkinlikler içerisinde bu yıl e, biz Lokantacılar Odası olarak e, üçüncüsünü yapmış olduğumuz Desti Festivali'ni yapıyoruz. E, biz bunu artık sürekli hale getirmeye e, başladık. E, bu artık bir e, ne denir, adet haline getirelim. Yozgat'ımızın yöresel yemeğini tanıtmak amacımız bizim burada. E, İnşallah daha fazla e, katılımlar sağlayacağız, daha fazla olacak. E, geçen yıl biliyorsunuz e, Yozgat'ımızın plakası olan altmış altıyı yazmıştık.
Yozgat Milletvekilimiz Sayın Yusuf Taşer alanımıza teşrif etmiştir, arz ederim.
E, biz daha sonrasında inşallah bin, bin tane desti yaparak e, burada da bir Guinness Rekorlar kitabına da girmek için uğraşıyoruz şu anda. İnşallah yakın zamanda o da olacak.
Değerli arkadaşlarım, saygıdeğer Yozgatlılar, bu etkinliklerin hepsinin amacı Yozgat'ı tanıtmak, dışarıya tanıtmak, yerelde olan zenginlikleri Türkiye ile paylaşmak. Önümüzdeki yıllar içerisinde de inanıyoruz ki belediyemiz bu etkinliği tam manasıyla il dışından gelen insanlarımıza da e, bunları e, anlatmak, ifade etmek. Ama bu sefer e, bu sefere mahsus olarak biz kıracağız bunları e, ve Yozgat'ın e, bu tarihsel bir değeri olan e, damak tadını e, burada test edeceğiz. Ben katılan arkadaşlarımıza tebrik ediyorum. E, belediyemizi tebrik ediyorum e, ve inanıyorum ki bunlar Yozgat'ın bir değeri olarak tüm Türkiye'ye tanıtılacak ve testi kebabı da yavaş yavaş tüm Türkiye tarafından bilinecek. Tabii Ankara'ya giderken yol boyunca testi kebapları var. Daha son bir yıldan beri daha artıyor testi kebabı, testi kebabı. Ama bunun orijinalini yapanı biz idari olarak destekleyeceğiz ve tanıtacağız. Ee, belki önümüzdeki yıllarda yine bunun birincisi, ikincisi, üçüncüsü e, olarak e, kamuoyuna tanıtacağız. Ama şimdi galiba bir yarışma değil de e, bir sunum olarak testi kebabını burada halkımıza sunuyoruz. Ben e, katkısı olan e, arkadaşlarımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, kuzu etimizi biz daha önceden doğradık. Sonra bu şu anda terbiyesi yok.
Kuzu eti terbiye mi onu soralım. Terbiyesi yok.
Terbiyesi yok. Bu terbiyesi yok. Şu anda hep beraber terbiyeleyeceğiz.
Evet. Peki normalinde, orijinalinde terbiyeli mi kullanılıyor?
Orijinali de böyle kullanılır.
Böyle kullanılıyor.
Aynı kullanılır. Yani bu içinde komplesi karışıp terbiyelenecek. Ondan sonra da sonra e, ateşimizde pişecek. Ve sırayla sarımsağımız olmazsa olmaz. Sayın Vekilim, siz evet.
Siz söyle.
Biraz daha küçük.
Bakalım milletvekilimiz ev işlerine yatkın mı değil mi onu göreceğiz.
Evet.
Sınıftan geçecek. Kalın doğru ya.
Evet, evet.
Böyle hızlı hızlı hızlı.
Erimeyecek, erimeyecek.
Soğan doğrar ama elini kesmesin.
Evet. Onu ben atayım Sayın Vekilim.
Tamam, eli zaten şeydi.
Tabii. Evet.
Siz karıştırırsınız.
Evet, tabii ki.
Evet, şimdi domatesleri.
Domateslerimiz var. Sırada domateslerimiz var.
Domatesini az
Sayın Valim, bunun özelliği e, defne yaprağındadır.
Defne yaprağı artı
Defne yaprağı.
Defne yaprağı buna lezzet katar.
artı evet, karışık baharatımız efendim. Karışık baharatımız burada.
Ne var bu baharatın içinde?
Burada e, kekik var, karabiber var ve tuz var efendim.
Evet. Kuzu ka- kalın tuz mu kullanıyorsunuz?
E, normalde kalın tuz kullanılır ama biz normal şey kullanıyoruz.
Normal piyasa. Evet.
Dur abi sen de karıştır.
Evet.
Peki biraz zeytinyağı falan ilave ediyorsunuz mu?
Hiçbir şey. Bu sadece testinin içine tereyağı koyuyoruz.
He?
Testinin içinde tereyağısı var.
Tereyağı.
Tereyağı.
Tereyağısı zaten içi de şu anda biz bunu
Kuyruk yağı mı?
Yok, tereyağı.
Tereyağı.
tereyağı, tereyağı.
İçinde zaten yağsı olduğu için.
Bu et normal yağısı var zaten kuzu et olduğu için. Bu şu anda hazır efendim. Şimdi bunu dolduracağız.
Evet. Zahmetli değil ama bizim kebap daha zahmetli.
Tamam, kebap biraz daha zahmetli. Evet.
Bunun pişirmesi bu en kolay değil mi? Bunun pişirmesi şey. Bunun
Şundan.
Kırılacak Sayın Valim.
Yalnız valim kırmak için e, bir vaadiniz olması lazım.
Evet.
İçinden bir dileğiniz olacak, onu sizde saklıyoruz. İkinci seferde kıracağınız zaman da Yozgat'ta bir şey ekstradan, normal değil. Normal yapacaklarımızın üzerinde bir şey daha vaat etmemiz lazım.
Yani bu halkın yararına bir şey olacak.
Tabii Yozgat'ın genelinin yararına bir şey olacak.
Yozgat halkına yararlı.
Evet.
Ee, biz şu an lokantalarımıza bunları kırdırmadan önce biz e, bir efsane olsun diye bunun bir hikayesini anlatıyoruz.
Evet.
İsterseniz onu ben size anlatayım. Ondan sonrasında.
Tamam anlat, herkes duysun.
Bundan yüzyıllar önce Yozgat'ın Bozok Yaylası'nın kekin kokan topraklarında heybetli mi heybetli, varlıklı mı varlıklı bir ağa yaşarmış. Kurduğu ziyafet sofralarının baş yemeğiymiş desti kebabı. Ee, kekik kokulu süt kuzuların etiymiş destiyi dolduran, meşe ateşiymiş pişiren, toprakmış lezzetini veren. Ee, ağamız bunu destiyi kırdırmadan önce, e, kırdırdığı misafirin önce bir dilek tutturur, daha sonra destisini kırdırırmış. Siz de dileğinizi tutun, daha sonra destimizi kıralım.
Vaadini de söyleyeceğim.
Bu benim devlet hayatımda hiç yapmadığım bir şey var. Ayakta karar vermek, söz vermek. Ama bugün ayakta söz vereceğiz. Hep birlikte sorumluluğa gireceğiz. Yeni hükümet konağının önündeki alan çalışmalarına gerekli desteği vereceğiz. Yozgat'a bir alan kazandıracağız. Zira şehirlerin eğer meydanları varsa kimlikleri vardır. Meydansız şehir kimliksiz şehirdir. Burasının bir meydanı var ama Cumhuriyet döneminin kimliği de orası olsun diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hadi bismillah. Nereye vuracağız?
Şuralarına önce yavaş yavaş yavaş.
Sayın Valim şöyle yukarı.
Patenti zaten alındı.
Patentimizi alın.
Alındı alındı zaten.
Patenti Yozgat zaten.
Böyle tık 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 mı hocam, bir tane mi vurayım?
Arkadaşlar patenti Yozgat'a ait. Alındı.
Çevir, çevir. Çevir. Kalkıyor mu?
Tamam, kaldır kaldır.
Şuraya bir şuraya bir
Bir daha kenara. Tamam.
Oo.
Vay be, nasıl ilk defa böyle testi kırılmıştır ha. Vallahi içinde birkaç defa yedim, bütün şey vardı. Kiremiti vardı, tuğlası.
Evet, kire, kiremitsiz kırılmıyor.
Bak bunda olmadı, evet.
bunu kaldıralım.
Kiremitsiz.
Demek ki Yozgatlı oldum artık.
Evet.
Evet, testi kırışından. İnşallah Yozgat Spor'u hep beraber e, Balli'nden üçüncü liğe çıkarmak boynumuzun borcu. El ele vereceğiz.
Onun için maddi desteği vereceğim.
Gerekli maddi manevi e, desteği her zaman e, yanınızda olacağız ve inşallah hep beraber Yozgat Spor'u üçüncülüğe çıkarmış olacağız.
Biz baştan beri hep söylüyoruz, Yozgat'ın yaşanılabilir bir şehir olması lazım. Kent kimliği olan bir şehir olması lazım. Onunla ilgili olarak tabii e, yıllardır yapılmayan birçok projeleri de başlatmış olduk. İnşallah görev süremiz içerisinde Yozgat'ın çehresini değiştirecek bütün bu projeleri e, tamamlayıp alnımızın akıyla milletin huzuruna çıkmayı diliyoruz İnşallah.
Tamam. Siz o zaman doldurun, ben etini koyayım. Almak, israf etmek yok. Herkese yeter. Kepçemizi Tamam abi, görüntü aldık mı abi? Almadık abi. Afiyet olsun.
Vekilim hoş geldiniz.
Şimdi bu yemeği var ya, herkesin, tüm Türkiye'nin bilmesi lazım. Bunu güzel bir duyuracağız.